Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İZMİR bizi özlemiş, biz de İzmir'i özlemişiz mesajı veren AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, 28 Mayıs sandığını işaret etti.
Pazar günü sandığa gideceğiz. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Sonra sandığa gideceğiz. Bunları sandığa gömeceğiz. Tamam mı?
Bayraklı'da sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve muhtarlarla buluşan Binali Yıldırım'a AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, milletvekilleri Eyüp Kadir İnan, Ceyda Bölünmez Çankırı, Mahmut Atilla Kaya ve Yaşar Kırkpınar da eşlik etti. Binali Yıldırım toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İzmirlilere mesajını iletti.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın size çok çok selamı var. Diyor ki, Cumhurbaşkanımız diyor ki, İzmirlilere söyle, İzmirli kardeşlerime söyle, bizim rakibimiz Kılıçdaroğlu değil, bizim rakibimiz rehavettir. Rehavete kapılmayacağız. Her gün daha canlı, daha gayretli sandığa götürebildiğimiz kadar hemşerimizi götüreceğiz. İzmirlilerin verdiği oylara da sahip çıkacağız.
35 İzmir 35 proje yatırımlarının %90'ını hayata geçirdiklerini belirten Yıldırım, İzmir'e yapılan hizmetlerde iki imza olduğuna işaret etti.
İzmir'in bugün neyi varsa altında Recep Tayyip Erdoğan, Binali Yıldırım imzası var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikinci turda 260 bin oya ihtiyacı olduğunu hatırlatan Binali Yıldırım, sandıklara giderek İzmir'in tek başına bu oyu karşılayacak gücü olduğuna inandığını vurguladı.